Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün de sizler için oldukça doyurucu ve çok çok da lezzetli yöresel bir yemek olan köfte aşı yapıyoruz. Buyurun dilerseniz hemen yemeğimizin yapımına geçelim. Bir adet rendelenmiş soğanımızın içerisine yarım bardak köftelik ince bulgurumuzu, 1,5 bardak su bardağıyla unumuzu da koyalım. Tuz ve karabiberimizi ilave edelim. Şöyle bir yoğurmaya başlayalım. Ara ara sudan da yardım alacağız tabii ki. Şöyle biraz koyuyorum. Evet, hamurumuzu yoğurdum. Gördüğünüz gibi kıvam böyle olacak. Baktınız suyu fazla kaçırdınız, undan yardım alabilirsiniz. Evet, şimdi yuvarlamaya geçebiliriz. Şöyle biraz kabımızın içerisine un serpelim. Elimize de şöyle biraz unlayalım. Şöyle bir parça alalım. Yapışmasın diye. Oldukça yapışkan bir hamur çünkü. Aynen fellah köfte yaptığımız gibi minik minik toplar yapacağız. Şöyle fındık kadar toplar yapıyorum gördüğünüz gibi. Diğerlerini de bu şekilde yapalım. Toplarınızı çok da büyük almayın. Bulgur şişeceği için suyun içinde şöyle, hatta fındıktan biraz da küçük olabilir. Şu şekilde. Evet, köftelerimizi gördüğünüz gibi minik minik yuvarladım. Şimdi soğanımızı kavuralım. Ocağımızın altını yaktım. Bir adet soğanımız var burada. Küp küp doğranmış. Şöyle yarım çay bardağı kadar sıvı yağımızı da koyalım. Güzelce soğanımızı kavuralım.
Dilerseniz bu yemeği soğanla birlikte kıymada kavurarak yapabilirsiniz. Soğanlarımızı birkaç dakika çevirdim. Şöyle şimdi içerisine bir yemek kaşığı domates salçası, bir tatlı kaşığı da biber salçası koyuyorum. Onları da güzelce kavuralım. Şimdi burada yaklaşık bir yemek kaşığı kadar nanemiz var. Dolu dolu. Onu da kokusu gidene kadar şöyle güzelce kavuralım. Bu oranları dilediğiniz miktarda artırıp azaltabilirsiniz. Ben naneyi sevdiğim için naneyi biraz bol tutuyorum. Evet, onu da kokusu gidene kadar şöyle güzelce kavuralım. Şimdi kettle'ımıza 6 su bardağı kadar su koydum. Şöyle sıcak suyumuzu da ilave edelim. Kaynadıktan sonra köftelerimizi içerisine ilave edeceğiz. Şu anda 6 su bardağı koydum. Koyulaşırsa biraz daha su ilave edeceğiz arkadaşlar. Suyumuz sıcak olduğu için hemen kaynadı zaten. Şimdi köftelerimizi içerisine ilave edelim. Güzelce şişmeye bırakalım. Daha sonra da difrizden nohutlarımızı ilave edeceğim. Nohutlarımız haşlanmış olduğu için onu en son ilave edeceğiz. Evet, şöyle koyalım yavaşça. Oldukça lezzetli, çok çok doyurucu, besleyici bir çorba arkadaşlar. Denemediyseniz mutlaka deneyin. Bizim evin en sevilen yemeklerinden, favori yemeklerinden diyebilirim. Tamam, şöyle bir karıştıralım. Tuzumuzu da ilave edelim. Benim biber salçam hem çok tuzlu hem de acı. Onun için baharat ve tuz oranını kendinize göre ayarlayın arkadaşlar. Evet, ocağın altında biraz kısıyorum. Şöyle yavaş yavaş bulgurları şişmeye bırakıyorum. Hafif de kapağı şöyle yarılayalım. Evet, köftelerimiz yeterince şişti. Artık haşlanmış nohutlarımızı da ilave edebiliriz. Şöyle bir kase kadar, yaklaşık 1-1,5 su bardağı 200 mililitrelik bardak ölçüsüyle nohutumuzu da ilave ettim. O da birkaç dakika tıklasın. Yarım su bardağı kadar su daha ilave edelim.
Tamamdır. 5-10 dakika daha kaynadıktan sonra yemeğimiz hazır. Gördüğünüz gibi çorbamız oldukça besleyici. Dilerseniz içerisine yeşil mercimek de ilave edebilirsiniz. Evet, yemeğimiz pişti. Artık servisini yapabiliriz. Bugün de severek yiyeceğinizi umduğum şahane bir yemek tarifiyle sizlerleydim. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Mutlaka deneyin. Gerçekten çok lezzetli. Şöyle servisimizi yapalım ve videomuzu sonlandıralım. Yepyeni tariflerde tekrar görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın arkadaşlar. Afiyet olsun.